Yavuz Çetin ve Kemal Sunal arasındaki ortak nokta neydi? Bunun için de bin dokuz yüz doksan dokuz yılına gidip Kemal Sunal'ın son filmi olarak bildiğimiz Propaganda filmine bir göz atmamız gerekiyor. Sinan Çetin'in çektiği ve Kemal Sunal'ın da başrollerini Metin Akpınar, Ali Sunal, Rafet El Roman ve Meltem Cumbul gibi isimlerle paylaştığı Propaganda müzikleri bakımından da çok önemli bir yere sahip. Başta Before the Rain filminin müziklerini yapan Anastasia grubuyla çalışmak isteyen Sinan Çetin, daha sonra karar değiştirip filmin müziklerini Sezen Aksu'ya emanet etti. Filmin orijinal müziklerini üstlenen Sezen Aksu'nun yanında filmin unutulmaz final sahnesi için de çok çarpıcı bir müzik seçilmişti. Propagandanın o unutulmaz finalindeki kamyonla sınırı geçme sahnesi için Yavuz Çetin'in Erkan Oğur'la birlikte kaydettiği ve doksan yedi yılında çıkan ilk albümündeki Dünya şarkısı çalmıştı. Ayrıca bu bilgiye ek olarak Sezen Aksu da filmin tema müziği için bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkardığı Düş Bahçeleri albümünde yer alan ve daha önce de Sertab Erener'in ilk albümünde dinlediğimiz Yalnızlık Senfonisi'nin müziğini seçmişti. Peki sizin ilk albümünden favori şarkınız hangisi? Yorumda paylaşın. Ayrıca videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın.